Arkanıza yaslanın, uçmaya hazırlanın. Ya bu Nursema'nın boynu ne zaman düzelecek ya? Hadi ilk başlarda böyleydin, anladık da düzelt artık. Senin kızın zaten evli gibi yaşıyor, right? Hiç haberin var mı? Şaşırdık mı? Hayır. Lan Allah'ım yarabbim. Senin kızınla çıkan adama niye her şey ters oluyor? Kendini bir Ferhunde zannetti. Sen Ferhunde misin? Şurayı durdurup biraz konuşacağım. Ne oldu? Ne oldu? Öyle yaparlar adamı. Hadi kızım git dediler. Hadi hadi hadi. Emmine neler etti o kız emmine. <laughs> Biz gördük geçen hafta. <laughs> Merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube'da sizin için dizi eleştiriyorum. Daha doğrusu kendi yorumumu katıyorum. Bugün de Kızılcık Şerbeti'nin elli birinci bölümünü izleyeceğiz hep birlikte. Bakalım neler olmuş ay. Arkanıza yaslanın, uçmaya hazırlanın. Şimdi burada e, şeyi biliyorsunuz zaten. Pink karısı şeye gitti. Arkadaşını ziyarete. Hmm. Kız istemeye gelmişler. Bu kızı herhalde bu oğlanı isteyecekler. O da büyük ihtimalle olacak gibi. Ama herkes saklayacak herhalde. E, bu kız bunun amcasıyla düştü kalktı. Bu Kızılcık Şerbeti çok farklı bir yere doğru gidiyor artık. İçlerinde böyle beş altı tane kadın var. Onu hiç dışarı sıçratmıyorlar. Hep birbirleriyle o ona, o ona, o bırakıyor geri o alıyor. O bırakıyor o tekrar alıyor falan. Hiç el aleme gitmiyor ki bunlar da kızlar. En düzgünü de Nilay çıktı. Biraz geveze meveze ama genelde doğruları söylüyor. Çok karlı bir iş diyor. <laughs> Bir veriyorsun beş alıyorsun diyor. Neredeymiş kız öyle? Bire beş. Biz hiç görmedik. Kıvılcım tekrar adama dönüyor. Hmm. Başka adam mı yok kız? Kız ne kadar da şanslı. Hep hem yakışıklı, işi gücü yerinde adamları bir onda bir bunda böyle üçünün dördünün arasında gidiyor gidiyor geliyor. Eski kocası da iyi, fena değil yani. O şeyle bunun eski karısıyla evlenen. Diyorum ya, burada avratları hiç dışarı çıkarmıyorlar. Hep birbirleriyle böyle. O bırakıyor hemen boştaysa öbürü tekrar onu alabiliyor. Böyle bir garipler. Türk aile yapısı falan filan bilmem ne. Bir de diyorlar ki bu dizi gerçek kurum ve kuruluşlardır, şunlardır, bunlardır. Gerçek hayattan esinlenildi. Nerede ki böyle hayat? Onu bıraktığını o alıyor, onu bıraktığını o alıyor. Hayır, oyuncular da mı hiçbir şey demiyor? Ya arkadaş sen bize bu senaryoyu veriyorsun, tamam oynuyoruz da benim bıraktığım kızı yeğenimle evlendireceğiz. E, Ertuğrul'un bıraktığını ben geri alacağım. Benim bıraktığımla Ertuğrul ilgilenecek. Bu nasıl bir ilişki karmaşası? Biz bunu niye oynuyoruz demiyorlar mı? Ay? Çok garip. Oğlan da sen bu ara birileriyle diyor takılacağım diyor babasına. Babası sen bu ara fazla takılıyorsun diyor. Kimle takıldığından haberi yok. O da kocaman bir kadınla takılıyor. Ya çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. En başında alaydınız o kızı. Bu da kızına yalvarıyor evlen ne olur diye. Senin kızın zaten evli gibi yaşıyor, right? Hiç haberin var mı? Saçını başını dayalıyor gecelerde oralarda buralarda. Tanışmaya kabul etti. Kabul etmeseydi hiç elini erkek eli değmediydi. Ya kabul etti de görüyor musun? Bir erkekle görüşecek. <laughs> <laughs> Abdullah Bey'i de odaya kapattılar. Adam şey olmuş. Covid mi olmuş? Bir şey olmuş. Güya. Adam normalde hasta biliyorsunuz. Beyin kanaması falan geçirdi. E ne yapsın, yılların oyuncusu böyle bir senaryo, böyle bir entrikayla karşılaşınca adamın bedeni kaldırmadı. Ya bu Nursema'nın boynu ne zaman düzelecek ya? Hadi ilk başlarda böyleydin, anladık da düzelt artık. Hala öylesin arkadaş. Kız çocukken bu bir şey mi geçirdi acaba? Dur size anlatayım bak. Arkadaşlar bebeklerde tortikollis diye bir şey oluyor. Doğduğunda ya da doğumda bir şeyler oluyor artık, ne oluyorsa tam orayı bilmiyorum ama bu boyunda böyle bir damarda bir aksaklık oluşuyor. Sonra boyun zamanla buraya böyle çekiliyor. Ee, kalıcı boyun eğriliği deniyor ona halk, halk arasında. Ama onun tıptaki adı tortikollis. Nereden biliyorum? Bunun boynunun nesi var diye araştırdım. Ya sizin için. <laughs> Kıvılcım kahvaltı yapıyor. Bu Sevilay da beş tane yetişkin insanın hakkında nasıl geliyor ki? Onların işini nasıl görüyor ki? Ben iki kişiye bakamıyorum. Bak bak bak, Allah'ını seversen bak. Yani bunu söylemezsem çatlarım. Ertuğrul'un dedikodusunu yapıyorlar. Babaanne diyor ki Ertuğrul Bey'e diyor böyle gece gezmeleri falan ters. Bu adam diyor böyle bir adam diyor. Lan Allah'ım ya Rabbim. Senin kızınla çıkan adama niye her şey ters oluyor? Senin kızın onun arkadaşının şey değil miydi? Karısı takıntısı değil miydi? Onu bıraktı, o aldı. O ters değilse o da ters değildir ya. Kendi içlerinde çelişiyorlar. Kadının lokantası kapandı. Paçayı sıyırdı. Yoksa bu senarist bakarken bakarken buna o lokantada roller şey yaparken oynanırken falan en sonunda Nilay'ın kocasıyla, yani anladınız siz. Bir o ikisi açıkta kaldı çünkü. O ikisiyle de bu babaanneyi birleştirirlerse tamam. Tamam. Niye Nilay ne dedi ki uğraşamıyor Nilay'la? Ha, Nursema'nın kocasını tutukladılardı değil mi? Boynunu büke büke gidiyor Nursema. Kocasını kurtaracak. Dizinin en masum erkeklerinden biri. Daha doğrusu en masum erkeği, biri değil. Zülfikar. <laughs> Allah'tan dizide evcil hayvan yok. Kedidir, köpektir falan. Onu da yani şey yaparlardı, birilerine yazarlardı onlara da. Çünkü dizide ne kadar erkek varsa dizinin içindeki bütün kadınlarla ilişki yaşattılar. Kıvılcım'ın kızı dalış kursuna gidiyormuş. He. Bu diziye yeni katılan emmisiyle işte yeğeniyle de ilişki <laughs> yaşamaya gayret gösteren kız var ya, adı aklıma gelmedi. Onun abisiyle takılıyordu. Başımıza gelen. Şaşırdık mı? Hayır. Nursema'nın saçını gördü Rüzgar. Hmm. Şimdi bir tane Rüzgar görünce niye bu kadar telaşlandın ki? Milyonlar izliyor. Ben de gördüm. Beni izleyenler de gördü. Seni izle. Herkes gördü. Bir rüzgardan mı saklıyorsun saçını? Büyük ihtimalle rüzgarla ya bunu e, bir şeyler yapacaklar. Ya şimdi bu boşta değil. Gerçi kocası hapiste, boşta da olabilir. Senariste göre bu kız boşta mı değil mi acaba ya? Nursema boşta mı değil mi? Senarist sen bilirsin. Ne kadar kötü bir şey yapmış. Annesi rahat durmamış da oğlunun başını bağlamak için bir avradın yanına gitmiş. Ne var bunda? Ha, iyi. Umut'u çıkarttılar hapisten. Normaldi zaten. Burada işler öyle uzun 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 uzadıya devam etmiyor. Hemen hapse giriyorlar, geri çıkıyorlar. Hastalanıyorlar, iyileşiyorlar. Hamile kalıyorlar, doğuruyorlar. Burada her şey çok hızlı. <laughs> Ne kadar normal karşılıyorlar her şeyi ya. Yani bu dizide her şey o kadar normal ki. Kıvılcım'ın yani sürekli başka erkeklerle flört etmesi çok normal. Ailesinin sürekli destek vermesi şu bu. Hani Türk aile yapısının bu dizi neresine yakışıyor ben anlamış değilim. İnsanlar bunu ısrarla neden izliyor? Gülmek için izliyor olabilirler. Onu anlarım, ben çok biliyorum da. <laughs> Gülmek için izlemeyen kesim adına çok üzgünüm. Böyle bir şey olabilir mi ya? O kadar her şey çok normal. <laughs> Burası çok komik ama. <laughs> Umut'a da bir haller oldu içeriye girip çıkınca. Ne oldu la? Bir gün nezarette yattın geri çıktın. Sen sadece yatmak istiyorum. Bilmem ne. Ne yani ne oldu? Dünya yıkıldığında altında mı kaldın? Sanki kırk öksüzle bir mağarada kalmış gibi davranıyor ay. Ne oldu ki? Girdi çıktı bitti gitti. Yalnız dizideki tek düzgün ve tek sevdiğim kadın Kayhan'ın karısı Leman. Kadını önce bir deli manyak falan gibi tanıttılar ettiler. Kadın sonra akıllandı, uslandı. Tek derdi şeyi derdi bir erkekmiş. <laughs> Yani kadını anlamamışlar. <laughs> Evlenince akıllandı. Aynı askere gidip gelen şeyler gibi, gençler gibi. Kadın evlendi, gayet akıllandı. İşinde gücünde, evinde barkında. Ne bir entrikaya bulaştı, ne o erkeklerden biriyle bir ilişkisi oldu. Kayhan'la evlendi, mis gibi yaşıyor. Tebrik ediyorum seni Leman. On numara beş yıldız ev hanımısın. Fatih amcasına görücüye gidip de gördüğü kızı anlatıyor şu anda. E, amcası da onun adına çok seviniyor. Halbuki amcası zaten o kızı gördü. Hmm. Amcanın suratı kırıştı. Suratı dalgalandı. Umarım gerçeği söylersin ben o kızla birlikte oldum falan diye. Burada da Doğa Hanım kendinden geçmiş durumda Fatih'i düşünüp duruyor. E sen doğru düzgün geçimini geçinseydin, kimseye takılmasaydın da dursaydı evliliğin bitmeseydi. Şimdi Fatih'in derdine düştü. Başkasıyla mı görüşüyor, sevgilisi mi var bilmem ne peşindesin. Kendini bir Ferhunde zannetti. Sen Ferhunde misin? Duray durdurup biraz konuşacağım. Sen Ferhunde zannettin kendini. Kendini öbür kötü gelinlerden falan gibi bir şeyler eline almış şeyi geçen bölümlerde ne diyordu? Evlilik cüzdanını. Bu evin hanımı benim. Teyzem de şuraya gelip oturacak. Anam da şu tarafa geçecek bilmem ne. Ne oldu? Ne oldu? Öyle yaparlar adamı. Hadi kızım git dediler. Hadi hadi hadi. Sen dediler uyum sağlayamıyorsun. Yediğin önde yemediğin arkanda. Neyin peşindesin? İnsan gibi çocuğumu büyüt. Kocanla güzel hala ilgilen. Yuvana sahip çıkaydın. Şimdi de evlenecek diyor, ödüm patlıyor. Evlenecek tabii, ne yapacak? Genç adam. Bak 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 Kızılcığın tavrına bak. Anası diyor ki Abdullah Bey diyor hastalanmış diyor. E ne yapayım anne, çiçek mi göndereyim eski dünürüme diyor. Böyle hani dünürümüz eski bir dünür olduğu için artık bağı kesmemiz lazım. Böyle sanki nedir onun adı geleneğine göreneğine bağlı etik şeyleri olan, kuralları olan bir kadınmış gibi bir replik vermişler onu orada. Senin etiklerin var da madem boşandığın adama niye gittin? Adamla boşanır boşanmaz Ertuğrul'la niye görüştün, niye çıktın? Onun haricinde sen bu aile bir tuhaflar diye ilk başlarda da zaten onları yadırgıyordun. Fatih'e önce destek oldun, sonra onu kötüledin bilmem ne. Senin etikten anladığın sadece geçmiş olsun çiçeği yollamamak mı? Delirtme ay insanı. Yolla adama bir tane çiçek. Kız Fatih'e açık olduğunu itiraf ediyor şu anda, buluştular.
Ben normalde açık saçık diyor bir insanım diyor. Gezerim tozarım diyor. Affetmem diyor yani. E bu da tabii Fatih'in hoşuna gidecek. O kız seni içkiye de alıştırır. O kız seni her şeye alıştırır, bak görürsün. Emmine neler etti o kız emmine. <laughs> Biz gördük geçen hafta. <laughs> Kız burada bu Ertuğrul'un kızı falan şeye geldiler. Karaoke'ye geldiler. Ertuğrul'la bak herhalde aralarında bir şey olacak bunların. Kızın adı aklıma gelmiyor ki. Abdullah'ın yuvasını yıkmaya çalışan kadının adı aklıma gelmiyor. O işte dizi karakterlerin isimlerini bile ezberleyemedim. Neden? <laughs> Çünkü komedi için izliyorum. <laughs> Arada bir. <laughs> Pembe damadı Umut'un yanına geldi. Diyor ki oğlum otur evinde diyor. Kızımla ilgilen, ben sana maaşını neyini veririm diyor. Böyle bir kaynana denk gelmedi. E, ne güzel çalışmayacaksın, yatacaksın sadece. Para gelecek. <laughs> Kabul et lan. Metehan'la Kıvılcım'ın kızı buluştu şu anda. Kimle çıkıyorsun diyor. İşte bir kadınla çıkıyorum diyor. kırk yaşında dedi. O da ona söylüyor kırk yaşında olduğunu. Şimdi ikisinin sevgilisi de kırk yaşında ya. E, diyor ki nasıl diyor aynı zamana denk gelebilir ya bizim diyor aynı şeyleri yaşamamız diyor. Acaba nasıl? Senaristten kaynaklı olabilir mi? Hı? Zaten diyorum ya. Başta da söyledim. Bir şey eksikti. O tabiri kullanmak istemiyorum. Yaşlı biriyle genç birinin ilişkisi eksikti. Onu da koydular araya. Ne bulurlarsa koyuyorlar. Nasıl olsa bunlar izliyor diye. Dizide sona geldik arkadaşlar. Güzeldi. <laughs> Eğlendim bayağı. <laughs> Son sahnede de Kıvılcım tuvalette şey buluyor. Nedir onun adı? Bir gebelik testi buluyor. Bu diyor hanginizin söyleyin bakayım diyor. O kızım değildir. Abdullah amca ona bir şey yapmış olamaz. Sanmıyorum. O kadar da değildir. Namazlı abdestli adam zina yapmış olabilir mi? Yapmamıştır diye düşünüyoruz da gerçi senaristten her şey beklenebilir. Ya o hamile ya da Doğa hamile. İkisinden biri. Bitti ay. Arkadaşlar özetle Kızılcık şerbetimizin özeti şu. Bu şerbette ne var bilmiyorum. İçen birbirine atlıyor. <laughs> Çünkü böyle bir şey ben hiç görmedim. Yani diziye bazı karakterler falan katın en azından da hani başka ailelerin kızları olsun, başka ailelerden erkekler olsun falan. Bir tane kadını biri bırakıyor, biri alıyor. Biri bırakıyor, biri alıyor. Hep öyle. Hiç dışarıya avratlarını sıçratmıyorlar. Maşallahları var. Görüşürüz ay.